Selamlar arkadaşlar. Elektrik yüklü cisimler 1 test 2 ile beraberiz şimdi. Birinci sorumuz diyor ki nötr K cismine negatif yüklü bir cisim yaklaştırılırken cismin bir ucu toprağa bağlanıyor. Bir süre sonra topraklama kesilerek negatif yüklü cisim uzaklaştırılıyor diyor. Şimdi ben buraya negatif yüklü cismi yaklaştırırsam çocuklar haliyle ne yapacağım? Bütün eksi yükleri toprağa göndereceğim. Topraklamayı kestiğim anda K'deki artılar kalmış olacak. Yani K cismini ben şu an ne yapmış oluyorum? Artı yüklemiş oluyorum. Sonrasında diyor K cismi pozitif yüklü L elektroskobu ile negatif yüklü M elektroskobu arasında tutuluyor diyor. Şimdi pozitif yüklü yani artı yüklü L elektroskobu ve negatif yüklü yani eksi yüklü M elektroskobunun arasında tutuluyormuş. Şurada hemen K'ye geldim, artımı yazdım. Şimdi ben bunu aralarına koyduğum zaman haliyle eksileri L'deki yapraklardaki eksileri ne yapmış olacağım? Yukarıya doğru çekmiş olacağım. Neden? Çünkü artı eksi birbirini ne yapacak? Çekecek ve hareket eden yük eksi olacağı için eksiler yukarıda toplanacak. Yani topuza gelecek. Haliyle L'deki yapraklar birazcık daha ne olmasını bekliyorum? Birazcık daha artmasını, daha doğrusu açılmasını, artmasından kastım yapraklardaki açılmanın artmasını bekliyorum. Yani B ve A bir kere kafadan olamaz arkadaşım. Peki hocam şimdi burada artı var ve benim için eksi yüklü bir elektroskop vardı. Yani M elektroskobu eksi yüklüydü. Haliyle eksi yükler nereye gidecek? Yine aynı şekilde topuza çıkacaklar. Buradaki yapraklardaki eksi yükler yukarı çıkarsa yaprak ne olacak? Birazcık kapanır yorumunu yapmam benim için doğru olacak. Neden? Çünkü eksiler, buradaki eksiler abi, buradaki eksiler yukarıya doğru gidecek. Maalesef yukarı giderse de ne olacak? Yaprak birazcık kapanacak yorumunu yapacağım. Geldim ikinci soruma. O yüzden cevabım ne oldu? Cevabım Ceyhan oldu bu arada. Geldim ikinci soruya. Şimdi L cismim var bir. Bir de K cismim var. K cismi artı yüklü diye bana söylemiş. Bir 5. ünitede gördüğümüz ne var burada çocuklar? Eğik düzlem var. İki tane sabit makara var. Bir tane de kaldıraç var. Çift taraflı kaldıraçım var. Ve ben F'ten diyor bir kuvvet uyguluyorum diyor. Bileşik makine sistemindeki yalıtkan eğik düzlem üzerindeki K cismi F kuvvetiyle dengelenmektedir. Elektrik yükü bilinmeyen L cismi K cismine yatay olarak yaklaştırılıp sabit bir şekilde tutulduğunda sistemi dengede tutabilmek için F kuvveti arttırılmaktadır diyor. Artmaktadır. Şimdi çocuklar K burada ne oldu? Aşağı gitmek istiyor değil mi? Haliyle bu aşağı gittiği için ip yukarı. Bu ip yukarı gitmesi için şuradaki kaldıraç aşağıya. Haliyle ben bu kaldıracı dengede tutmak istiyorsam ne yapmam lazım? F'ten çekmem lazım. Yani kuvvet uygulamam lazım. Diyor ki F kuvveti artıyor. Demek ki benim için burada L'nin çekmesi gerekiyor ki L çekmeli ki F kuvveti artabilsin. K'nin artı yüklü olduğunu söylemiş. O zaman ben L cismi için şunu diyebilir miyim? Eksi yüklü Veya nötr diyebilir miyim? Tabii ki de diyebilirim. Şimdi bakalım buna göre diyor L cisminin yükü ile ilgili. L cisminin yükü kesinlikle pozitiftir diyor. Kesinlikle yanlıştır. Neden? Çünkü hocam eksi veya nötr olmalı ki çeksin, aşağı çeksin ki ben buradan F ile dengeleyebileyim abi. Hangisi yanlıştır diyordu çocuklar. Bir numaralı ifade yanlış oldu. 2'ye geldim. L cismi ile K cisminin yükleri birbirine zıt olabilir. Olabilir. Kesin midir? Değildir. Neden? Nötr de olabilirdi çünkü. Zıt olabilir dediği için ben buna doğru diyorum. 2 olanları eledim. 1 olmayanlar zaten yok şu an. A ve D şıkkı devam ediyor. L cisminin yükü nötr olamaz diyor. Hayır abi, niye olamasın? Nötr olursa da sonuçta bir çekme kuvveti olacak. Bu çekme kuvvetinden dolayı F ne olması gerekecek? Arttırması gerekecek. Yani o yüzden nötr olamaz dediği için bu ifade de benim için ne oldu? Yanlış oldu. Haliyle cevabım ne diyeceğim? 1 ve 3, yani Denizli seçeneğindeki gibi olması gerekiyor. Geldim şimdi Burak 3. soruya. Burak arabalar kullanarak diyor aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Birinci düzenek şuymuş çocuklar. Yalıtkan zemin üzerinde duran K ve L kürelerinin tam ortasına negatif yüklü X oyuncak arabası koyuluyormuş. Şu negatif yüklü. Ve diyor ki X arabası hareket etmediğine göre. Hocam X arabası hareket etmiyorsa demek ki bu yük eksi eksi olabilir. Artı artı olabilir. Hocam nötr nötr olabilir. Güzel. 3 ihtimalde olabilir ama yeter ki K ve L aynı olmalı. Hemen şıklara bakıyorum. Negatif negatif var. Pozitif pozitif var. Negatif nötr var. Nötr negatif var. Hocam bunları bir kere kafadan ele. Geldim ikinci ihtimale. Yalıtkan zemin üzerinde duran L ve M kürelerinin tam ortasına negatif yüklü Y oyuncak arabası koyuluyormuş. Ve araba buraya gidiyor çocuklar. Araba buraya gidiyorsa eksi tabii ki de demek ki L ne olmalı? Artı olmalı. Yani hocam yürüyeceğimiz kısım şu olmalı. Pozitif, pozitif. K pozitif. L pozitif. Hocam M nasıl olmalı? M eksi olmalı abi ki eksi eksiyi itsin, daha da araba bu tarafa doğru gitsin. Güzel. Şimdi Z arabasının diyor yönü bu tarafmış. Z arabası nasıl? Negatif yüklü yani eksi. Demek ki ben eksiyim ki, aynen hocam üstteki sağlıyor bu arada. Eksiyim ki K'de zaten artı dememiş miydik? Artı ki güzel. Bu tarafa doğru yani ok yönünde hareket ettiğini gözlemleyebiliyor muyum? Gözlemleyebiliyorum. O zaman abi sonucum artı artı M eksi şeklinde olacak. Pozitif pozitif negatif. Yani cevabımız Bursa seçeneğindeki gibi olmuş oldu. Devam ediyorum dördüncü sorumla.
Dokunma ile elektriklenmede yük fazlalığı oluşuyorsa fazla yükler cisimlerin büyüklükleri arasında paylaşılır. Cisimler aynı yük cinsiyle diyor yüklenir diyor. Kesinlikle doğru. Şimdi plastik çubuk yün kumaşa ne yapılmış abi? Sürtülmüş. Haliyle plastik yani ebonit çubuk benim için eksi, yün kumaş benim için artı hale geçti. Bir tane de metal çubuk varmış çocuklar. Metal çubuk kağıtlara yaklaştırılmış. Kağıtlarda herhangi bir değişiklik olmamış. O metal çubuğu bizim plastik çubuğa dokundurmuşlar. Plastik çubuk neydi? Eksi. Metal çubuk da haliyle aynı yükle, aynı yük cinsle yükleneceği için metal çubuk ne oldu? Eksi yükle yüklenmiş oldu. Eksi yüklü metal çubuğu kağıda yaklaştırdığım zaman ne oldu? Çubuk kağıtları çekti. Güzel. Buna göre diyor verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi metal çubuk plastik çubuğun yün kumaştan aldığı yüklerle yüklenip yüklü hale geldiği için diyor kağıtları çekmiştir. Evet, bu ifade benim için doğrudur. Cisimler arasında eksi yük alışverişi sonunda çubuklar aynı yük durumuyla, yün kumaş ise zıt yük konumuyla, yük durumuyla yüklenir diyor. Evet hocam, bu da doğru. Çünkü metal de eksi oldu. Plastik çubuk da eksi oldu. Yün kumaş artı olmuştu. Son durumda diyor yün kumaşın toplam yük sayısı azalırken metal çubuğun yük sayısı, toplam yük sayısı artar diyor. Haliyle bu ifadem de benim için ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Yün kumaşın toplam yük sayısı ne oldu? Azaldı. Metal çubuğun toplam yük sayısı ne oldu? Haliyle eksiler geldiği için artmış oldu. Cevabında Denizli olduğunu gözlemledim. Geldim 5. soruma. Şimdi aşağıda diyor K, L, M cisimlerinin yük durumları ile ilgili grafikler verilmiş. K cismi M cismine dokundurulup yeterli bir süre beklendikten sonra L cismine dokunduruluyor. Son durumda K ve L cisimleri arasında yük geçişi olmuyor diyor. Güzel bir soru. Güzel bir soru. Bu durumla ilgili son durumda K ve M cisimlerinin toplam yük sayısı eşit. L cisminin yük sayısı değişmemiştir diyor. Evet hocam, bu benim için doğru olabilir mi? Doğru olabilir. Neden? K cismi L cismine dokundurulup belli bir süre beklenilmiş çünkü. Bu sırada tabii ki de dokundurmayla ne olacak? Bizim yük sayılarımız dengelenecek, eşitlenecek. Ve L cismine dokundurduğum zaman da hiçbir yük geçişi olmuyor. Haliyle demek ki L cisminin yük sayısı değişmemiştir. Doğru. Son durumda cisimlerin eksi yük sayıları arasındaki ilişki K eşittir, L eşittir, M şeklindedir diyor. Evet, bu ifade de benim için doğru. Neden? K ve M'deki belli bir süre sonra, dokunduruldıktan belli bir süre sonra ne olacak? Yükler eşitlenecek. Eşitlendi. Şu an sallıyorum eksi 5'e eksi 5'ti. L cismine dokundurduğum zaman da herhangi bir yük geçişi olmuyorsa demek ki L'nin de benim için eksi sayısı aynıydı. Haliyle bu ifadeyi de ne dedim? Doğrudur dedim. Üçüncü işleme yapılan işlemlerle K, L, M cisimlerinin Artı yük sayısı değişmez. Kesinlikle doğru hocam. Artı yük sayısı hiçbir zaman değişmez. Son durumda cisimlerin artı yük sayıları arasındaki ilişki K eşittir L eşittir M şeklindedir. Doğru olabilir mi? Doğru olabilir. Ben şu an sonuç olarak buradaki ifadenin ne kadar uzak ya da ne kadar büyük olduğunu bilmiyorum zaten. Yük sayılarını bilmiyorum. Ama bu eşitlik sağlanabilir mi? Sağlanabilir. Artı zaten yük değişmeyecek. Eksisi fazladır. Eksisini vermiştir M'ye sallıyorum. Nötr hale gelmiştir. L de zaten nötrdü. Haliyle hocam artı sayıları hepsinde aynıydı. Birinde azdı, birinde çoktu. Sonuç olarak artı değişmedi. Ama başlangıçtaki yani son durumlardaki artı yük sayılarım ne olmuş oldu? Başlangıçtakiyle yani eşit olmuş olabilir mi? Bu ihtimalde olabilir. Çünkü burada sayısal bir büyüklük vermiyor. Cevabında haliyle bu yüzden ne oldu? Denizli 1, 2, 3 seçeneği olmuş oldu. Hemen geçiyorum 6. soruma. A, B ve C cisimlerinin diyor pozitif ve negatif yük durumları ile ilgili açıklamalar yapılmış çocuklar. A cisminde yükler arasında pozitif büyüktür negatif ilişkisi var. Demek ki hocam A cismi benim için artı yüklü bir cisim. B cisminde bir eşitlik varmış. Yani nötr. C cisminde de negatif büyüktür pozitif şeklinde bir ilişki var. Yani C cismi benim için ne? Eksi yüklü diye ifade edebilir miyim? Edebilirim. Verilenlerden diyor kaç tanesi doğrudur? A, B, C ile verilenlerden kaç tanesi doğrudur? A cismi cam bir küre ise, A cismi cam bir küre ise kesinlikle ipek kumaşa dokundurularak yüklenmiştir diyor. Hocam dikkat, sürtünerek deseydi doğru diyebilirdin ama dokundurularak dediği için, kesinlikle dediği için ve dokundurularak dediği için yanlış oldu. İpek kumaş benim için yüklü hali neydi? İşte sürtülme sonucunda eksi yüklü hale geliyordu. Burada bu artı yüklü. Bu ifade benim için eğer dokundurulma varsa ikisinin de aynı olması gerek. Dokundurma sonucu cisimler nasıl yüklenir? Aynı yükle yüklenir. O yüzden bu ifade benim için kesinlikle doğru olmaz. B cismi zıt yüklü bir cisme dokundurularak yük dengesi sağlanmış olabilir. Evet, zıt yüklü bir cisme dokundurularak, yani sallıyorum bu adam artıydı. Onun zıttı yani eksi bir şeye dokundurduğum zaman ikisi de nötr olabilir mi? İkisi de nötr olabilir. Bu ifade benim için doğru. C cismi diyor tarak, plastik çubuk ve balon gibi plastik bir madde ile saçımıza sürtünerek yüklenmiş olabilir. Evet, sürtünerek diyor. Kafaya sürtersen sürtünme ile elektriklenme yaparsın. Elindeki ebonit çubuk, ebonit neydi? Ebonit eksi olurdu. EE'den aklına gelecekti. Ebonit eksi sonuç olarak yüklenmiş olabilir mi bu şekilde C? Evet, yüklenmiş olabilir. A, B ve C cisimleri birbirine dokundurulduğunda, yük alışverişi tamamlandığında birbirini itebilir diyor.
Evet, itebilir. Neden? Şimdi ben buradaki A'nın ne kadar yük miktarının fazla olduğunu veya buradaki eksinin C'deki eksinin ne kadar fazla olduğunu bilmiyorum. Değdirdiğimi varsayıyorum abi ve eksi yükün çok çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Haliyle dokundurulma sonucu ne olacak? C eksi, B eksi, A eksi. Son durum dokundurma sonucu ne olmasını beklerim? Hepsinin aynı yükle, aynı cins yükle yüklenmesini beklerim. Sonuç eksi, eksi, eksi. Hocam birbirlerini itebilirler mi? İtebilirler. Bu ifade de benim için doğru oldu. B cismi ayrı ayrı A ve C cisimlerine dokundurulduğunda bu cisimlerden B cismine yük geçişi olur diyor. Hocam A cisminden B cismine yük geçişi olmayacak. B'den A'ya doğru olması gerekiyor. Neden? Çünkü ikisi de sonuç olarak artı artı olması gerekecek. B'nin artı olması için ne olması lazım? Eksi yükün A'ya gitmesi gerekiyor. O yüzden bu ifade benim için ne oldu? Yanlış oldu. Yani sayıyorum kaç tanesi doğrudur diyor. 1, 2, 3. Totalde kaç tanesi doğruymuş arkadaşlar? 3. Yani cevabım Ceyhan seçeneğindeki gibi olacak. Geldim 7. soruma. Verilen ifadelerden gene kaç tanesi doğrudur diye bir soru. KLM cisimlerinin diyor yük durumunu gösteren tablo aşağıdaki gibidir. Yandaki gibidir pardon. Yük durumları verilen cisimlerle ilgili L ve N cisimleri birbirine L ve N. Yani biri eksi biri nötr. Yük durumlarını kazanmış olabilir diyor. Hocam kesinlikle doğru olamaz. Neden? Çünkü sürtünme sonucu cisimler nasıl yükleneceklerdi? Zıt yükleneceklerdi arkadaşım. Dikkat, burada eksi nötr şeklinde, o yüzden olmadı. L ve M şu ikisi birbirine dokundurularak belirtilen yük durumlarını kazanmış olabilir diyor. Evet hocam olabilir. Çünkü sonuçta şu an nasıl ikisi de eksi yük cinsinde. Hocam dokundurma sonucu ne oluyordu? Artı artı veya eksi eksi veya nötr nötr olması gerekiyordu. Sonuç olarak aynı cins olmaları gerekiyordu. Burada da aynı cins olduklarını gördüğüm için olabilir mi? Bu ifade olabilir. K, L, M ve N cisimleri aynı anda birbirine dokundurulup belirli bir süre bekletildikten sonra hepsi nötr hale gelebilir. Evet hocam, hepsi nötr hale gelebilir mi? Gelebilir. Neden? Biz buradaki yük miktarlarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Hocam buradaki yük miktarını 2 artı gibi düşün. İşte burada 1 eksi, burada 1 eksi şeklinde bir yük dağılımı var. Hocam 2 artı buradaki eksileri ne yapmış oldu? Nötrlemiş oldu. Diğeri zaten N nötrdü. Sonuç nötr, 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 nötr. Hepsi nötrlendi mi? Evet, hepsi nötrlenmiş oldu. Bu hale gelebilir mi? Gelebilir. K ve M cisimleri, K ve M yani artı ile eksi birbirine dokundurulduğunda her ikisi de artı.
Eksi veya her ikisi de nötr hale gelebilir mi? Gelebilir hocam tabii ki de. Bu ifadeden de az önce bahsetmiştim. Eğer iki cisim birbirine değdirildiğinde artı artı olabilir mi? Olabilir. Eksi eksi olabilir. Nötr nötr o da olabilir hocam. O yüzden cevabım Bursa seçeneğindeki gibi olmuş oldu. Geldim 8. soruma. Cisimler diyor sahip oldukları yük bakımından farklı sınıflandırılır. Artı yük sayısı eksi yük sayısına eşitse nötr cisim. Artı yük sayısı eksi yük sayısından fazla ise pozitif yüklü cisim. Artı yük sayısı eksi yük sayısından az ise negatif yüklü cisim şeklinde adlandıracağım. Zıt yüklü cisimlerin birbirini çektiğini, aynı yüklü cisimlerin birbirini ittiğini, yüklü cisimler nötr cisimler tarafından çekildiğini söylenmiş bana. Durumları gözlemlenir diyor. Şimdi nötr cisim A, B pozitif, C negatif, D negatif. Bakalım nasıl ifadeler çıkacak. A boşluk, C boşluk, D boşluk, B şeklinde belirli noktalara konulan cisimlerin arasındaki uzaklıklardan X ve Z uzaklığı azalırken diyor. Hocam şu ve şu azalıyorken Y arasındaki uzaklık artar diyor. Şimdi abi o zaman C ve D'nin ne olmasını bekliyorum? İkisinin aynı yüklü olmasını. Hocam negatif negatifti, olabilir. B pozitifti, çekti, uzaklık azaldı, doğru. Hocam A nötrdü, nötrü kendime çektim, uzaklık azaldı. Doğru. Birinci ifade benim için komple doğru olmuş oldu çocuklar. Hocam A, X soru işareti cisminden belirli uzaklığa B, C ve D cisimlerinden herhangi bir cisim konulursa her durumda X uzaklığı azalır diyor. Doğru diyor. Çünkü A benim için nötr. B, C, D'nin yüklü olduğunu biliyorum. Yüklü cisim nötr cismi daima çekecek. Haliyle o X dediğim uzaklık birimi ne olacak? Azalacak. Buna da tik abi. Üçüncü öncül diyor ki A cisminde pozitif ve negatif yükler bulunurken C ve D cisminde yalnız negatif, B cisminde ise yalnız pozitif yükler bulunur diyor. Pozitif cisim demek artı sayısının eksi sayısından fazla olması demek. Ya da negatif cisim demek eksi yük sayısının artı yük sayısından fazla olması demek. Yalnız pozitif yük bulunur B'de demek ya da C ve D için yalnızca negatifler var demek benim için hatalı bir ifade olur abi. Cevap Bursa 1 ve 2 seçeneğindeki gibi olması gerekiyor. Geçtim öbür soruma. Kaçıncı sorum? 9. soru. Çok güzel bulduğum bir soru tipinden. Sevdiğim sorulardan çocuklar. Nötr yüklü X, Y ve Z cisimlerine diyor. Yüklü A ve B cisimleri şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Bakalım neler yapılmış. A cismi yaklaştırılıp belirli bir süre bekledikten sonra X cisminden uzaklaştırılıyor. Şimdi nötr yüklüydü bu X, Y, Z cisimleri. Hocam yaklaştırdım ve geri uzaklaştırdım. Sonuç Sonuç hocam artı yüklü yaklaştırdığımda burası kenarlara eksi eksi eksi, burada artı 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 şeklinde bir yoğunluk vardı. Ama herhangi bir yük alışverişi var mı? Yok. Yük alışverişi olmadığı için A cisminin ne olmasını bekliyorum? Daha doğrusu X cisminin ne olmasını bekliyorum? Nötr olmasını bekliyorum. Geldim B'ye. Çocuklar eksi yüklü bir B cismim var. Y cismi iletken telle ne yapılmış? Topraklama yapılıyor. B cismi yaklaştırılıp belirli bir süre bekledikten sonra toprak bağlantısı kesilip ondan sonra B'yi uzaklaştırıyorum diyor. Şimdi hocam ben bunu yaptığımda, yaklaştırdığımda eksi yükleri ne yapıyorum abi? Toprağa itiyorum. Y cismi ne kaldı? Artı kaldı. Cart diye bağlantıyı kestim ve B'yi uzaklaştırırsam Y cismi nasıl olmuş oldu? Artı yükle yüklü kalmış oldu. Bakalım C cisminde ne olacak? C cismi yaklaştırılıp belirli bir süre sonra C cismi uzaklaştırılıp daha sonra toprak bağlantısı kesiliyor diyor. Tabii ki de bu ifade en güzel, işte soruyu beğenmemdeki ifade burası. Çocuklar artı yüklü cismi yaklaştırdığım bütün eksileri ne oldu abi? Z topuzuma ne yaptı? Topladı. Daha sonra ben ne yapmışım? C cismini uzaklaştırmışım. Haliyle topraklama hala devam ediyordu. Burada eksi yük fazlalığı sonra ne olacak tekrar? Aşağıya doğru eksi yükler gidecek tekrar ve Z tekrar ne olacak? Topraklama kaldığı için, daha sonra kesildiği için, toprak bağlantısı en son kesildiği için hocam topraklama olacak ve Z cismi nötr olacak arkadaşım. Dikkat, nötr artı nötr demen gerekiyordu cevaba. Yani cevabın Bursa olması gerekiyordu. Dikkat et, Z'nin artıyı yaklaştırdım, eksi oldu. Bak şıklarda da var mı? Nötr artı eksi diye. Bak A şıkkına da direkt koyulmuş. Dikkat et. Geldim 10. soruma, son soruma. Cisimlerin yüklü olup olmadığını diyor. Yüklü ise hangi yüklü olduğunu tespit etmeye yarayan araçlara elektroskop denir. Elektroskop 6 temel parçadan oluşmaktadır. Bunlar iletken topuz, metal gövde, yalıtkan tıpa, cam fanus, yapraklar ve ayaklardır. Elektroskopun diyor parçaları ile ilgili hangi açıklama yanlış olarak verilmiştir diyor. Şimdi çok dikkat gerektiren bir soru gene kesinlikle. İletken topuz iletken bir malzemeden yapılmış olup yük durumunu belirlemek için cisimleri yaklaştırma, dokundurma işlemi yaptığımız kısımdır. Kesinlikle doğrudur. Yalıtkan tıpa ve ayaklar elektroskopun iç kısmını dışarıdaki yüklerden koruyan kısımdır. Yalıtkan olduğu için yük akışını engeller. Kesinlikle yalıtkan tıpa ve ayakların görevi budur. Yalıtkan ayakların görevi budur. Gövde iletken özelliği olan metalden yapılmış olup topuzdan yapraklara, yapraklardan topuza yük geçişini sağlar. Evet, buradaki hepsi nasıldır benim için? İletken olmalı ki zaten metal gövde, metal dediği için iletken olduğunu zaten anlayabilirsin. İletken olmalı ki şu elektroskopun yapraklarının açılıp kapanmasını görebil.
Haliyle cevap Denizli olarak çıktı ama çok doğru bir şekilde yazıyor sanki. Dikkat etmek gerekiyor. Hani hocam bütün şıklar doğrudur diyebileceğim bir soru. Cam fanusun içinde bulunan yapraklar ağırlığı az ve ince yalıtkan bir malzemeden yapılmış olup hareketlerine göre cisimlerin yük durumunu belirlemeye yarayan kısımdır. Çok büyük bir kısmı doğru ama şurada bir ifade var. Yalıtkan diyor. Hocam o yapraklar benim için yalıtkan olsaydı elektriği iletmezlerdi. Haliyle ne olacaktı? Hareket edemezlerdi. Demek ki onlar benim için nasıl cisimlermiş? İletken cisimlermiş. Şurada zaten iç kısımda gördüğümüz, şöyle gördüğümüz bütün kısımlar benim için ne? İletken olan kısımlar. Haliyle cevabın Denizli seçeneğindeki gibi oldu. Bir sonraki testte görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Aşağıya anlamadığınız herhangi bir şey olursa ne yapıyorsunuz? Yorum olarak yazıyorsunuz lütfen. Ben de ona göre cevap vereceğim. Kendinize çok dikkat edin. Soru çözmeye devam.